Ne? Allah ne, ne, ne oluyor lan?
Korkma oğlum, bu şarkının başlangıcı böyle.
Lan nasıl şarkı bu oğlum? Korku filmi gibi böyle.
Oğlum yeni trend böyle artık. Remix trendi başladı, haberin yok mu?
Ne mix?
Salla salla.
Ladies and gentlemen. Ne? Ne dedi?
Mını ha dedi.
Ne?
Mını.
Ya şey, şappi şappi.
Yes! Yes desene oğlum.
Yes! Oldu mu?
Ha oldu oldu.
Ha, ne?
Ya, şimdi hazır mısın?
Ne yazın mıyım?
Remix trendine hazır mısın?
Ya bırak ne remix'i ya.
Guru! Salla salla kop hop.
Allah oh oh yandan yandan Allah.
Lan öyle değil lan, öyle değil.
Ne nasıl nasıl nasıl?
Şöyle ayakları bacakları şöyle.
Ya bırak kardeşim öyle şey- böyle mi bak yapıyorum.
Hayır oğlum öyle değil lan.
Ya nasıl abicim ya?
Lan break dans şöyle disco gibi yapsana.
Ya bırak ne dansı ya, bu işler bizi bozar kardeşim ya.
Heh. Bozmaz oğlum işte İbo.
Şuraya bak.
İbo söylüyor İbo.
Lan ya İbo söylüyor da uçan güvercin olsam.
Ha? Heh. Lan öyle değil öyle değil ya.
Ne ya kar...
Şöyle kopsana oğlum, biraz kopsana.
Ya kop ne demek kardeşim ya?
Lan kop yani disco yap, disco yes de.
Kop. Ya bırak Allah aşkına, kahveden arkadaşlar izliyor.
Heh. Kop.
Giydirdin bana bu kıyafeti de rezil rüsva olduk el aleme ya.
Kop. Oğlum ne rezilliği oğlum, baksana.
Ya
İbo desem böyle, Alişan desem böyle, artık remix devri başladı.
ben kabul etmiyorum mix devrini kardeşim.
Edeceksin işte, oyna lan, oyna diyorum sana.
Etmiyorum lan, etmiyorum lan, adama bak Allah.
Kop, kop, kopsana, kop, kop, kop.
Kopmuyorum Allah Allah bak böyle nasıl?
Allah, lan kop. <laughs> Lan bak üstüne giydiğin şeye bak, Allah cezanı vermesin.
Ne? Sen kendine bak, sen trendi mrendi diye ne hale soktun bizi.
Evet lan, bu bizi bozar. İbo, Alişan, bu bizi bozar oğlum.
Bo Bozar canım, hiç yakışmıyor ya.
Yapmayın böyle şeyler ya.
Yapmayın trendi mrendi ya, ayıp ya.
Hadi gel halaya. He.
Bak bak dur ben bir uzun hava söyleyeyim de özümüze dönelim ya.
Heh dönelim.
Ha. Agam yeri geldi geçti gitti. Le. Oh be kardeşim ya, rahatladık ya vallahi ya.
Oh. Hele şükür ya. Özümüze döndük.
He ya.